Altı masadan orta.
Bu Korkuteli ilçemizde üniversiteyi bitirdikten sonra kültür mantarcılığı üretimine başladık. Yaklaşık 31-32 sene oluyor şu anda. O yıllarda kültür mantarcılığı Türkiye'de yoktu. İlk defa kitaplardan okuyarak başladık ve ilçemizde kendimiz başarılı olunca etrafta ne kadar işsiz arkadaşımız varsa o arkadaşlarımızı da mantar işine soktuk. Sektör hızla büyümeye başladı ilçede. Dolayısıyla biz de mantarla ilgili bir takım projeler kafamızda üretmeye başladık. Bunlardan bir tanesi de Korkuteli'ye kültür mantarı elimizde kaldığı zaman değerlendirebileceğimiz bir konserve tesisi kurmak düşüncesi vardı. Birisi de mantarla ilgili yine bir restoran kurmak, şehrin girişine kurmak düşüncesi vardı. Dağın dibinde mantar üretim odalarımız var. Mantarın kendisini üretiyoruz. Orta kısımda konserve işletmemiz var. Mantarla ilgili konserve ve salamura yapıyoruz. Ön kısımda da 5000 metrekare alanda da Mantar Evi adıyla bir restoran kurduk.
Bu restoranın amacı ve misyonu insanlara mantarı sevdirmek. Buraya gelen bu konuklarımıza mantarı sevdirmek. Çorbadan tatlıya 60 çeşit mantarlı yemek yapıyoruz burada. Ayrıca mantarlı ekmek, mantar reçeli, mantar turşusu, mantar şekeri, kestane şekeri gibi, mantar şekeri gibi ürünlerimiz de var. Onları ticari amaçlı marketimizde de satıyoruz. Onlar da sadece kendimize özel ürünler. Başka yerde bulamayacağınız ürünler. Buraya gelen konuklarımızın yemiş olduğu yemekler de enteresan ve farklı yemekler olduğu için herkes bir öncelikle ön yargıyla yaklaşsa da sonra yemeğin üzerine hayatımda böyle güzel lezzetleri tatmadım diye teşekkür ederek gidiyorlar. O bir sosyal proje, onun için burada iki farklılık var. Birisi sembolümüz.
Buraya ilk defa geldim. Mantarla ilgili birçok çeşitli yemekler yapmışlar. Biz de onlardan bir tanesinin tadına bakalım istedik. Beğendik de, çok da güzel. Her şey mantardan yani, ekmek mantardan, çorba zaten herkesin bildiği bir şey ama belki de hiç kimsenin evinde yapmadığı, belki de hiç aklına gelmeyen mantarlı bir köfte örnek veriyorum yani. Güzel bir şey olmuş.
Antalya'da bir restorandayız. Burayı diğer restoranlardan farklı kılan burada çıkan 60 çeşit yemeğin ana maddesi tamamen mantar. Yemeklerin en ilginci ise mantardan yapılan döner, mantar turşusu ve mantar reçeli.